Söyleyeceğim şey, e, zirai donatımın yerine öyle otopark düşünmüyoruz. Burası Söke Belediyesi'nin bir mülküdür. E, Özlem Başkanım da bu konuda şunu söylemiştir. Başkanım, siz nereye isterseniz ben otoparkı oraya yapacağım demiştir. Şu anda daha uygun yerler vardır. Ben Özlem Başkanımla önümüzdeki hafta görüşeceğim ve daha uygun yerleri kendisine anlatacağım. Ve sanıyorum bu zirai donatım hikayesi bu bazı kişilerin paylaştıkları, gereksiz yere kendilerine görev olmadıkları halde paylaştıkları mesele ortadan kalkmış olacak.
Peki başkanım, bu zirai donatım neden böyle e, gündeme geliyor? Ne amaçla? Yani burada ne bekleniliyor veya amaç nedir buradaki?
Zirai donatım bir defa İstasyon Caddesi üzerinde son derece değerli bir yerdir.
Hı?
Zirai donatım, şimdi zirai donatımı ni, niçin getirdiklerini anlamak mümkün değil. Böyle zirai donatıma çok katlı otopark kadar yapmak, o çok katlı bir otopark yapmak kadar haince bir düşünce olamaz. Yani hepimiz biliyoruz ki İzmir'de çok katlı otoparklar şehrin en çirkin görünen bölümleri. Yani orada zirai donatımın orada teknik açıdan da hatalar var. Çünkü bildiğiniz gibi orada tarihi bölge, bir bölgemiz var. Yükseklik iki, iki kattan daha yüksek yapamıyorsunuz. Ve yeşil alanlarımız var. Orada orayı yerini tamamen incelemeden zirai donatım, zirai donatım diye çıkmanın hiçbir anlamı yok. Zirai donatımın oraya zaten otopark olması mümkün değil. Ve ayrıca zirai donatım şu anda şuulu bir yerimiz bizim. Ve belki şuulu, şuulandır, şuulu bir yerimiz. Mahkemeye gidecek, yıllarca süren bir dava olacak belki. Yani bunun niçin bu gündeme getirdiler ben anlamıyorum. Yani şuulu bir yerde siz gidip otopark yapabilir misiniz? Ayrıca yerleşim olarak yeterli değil. Çünkü zirai donatımın şu anda büyük bir bölümü yeşil alan görünüyor. Siz bu yeşil, yeşil alanları yok edemezsiniz. Ancak yeşil alanları şöyle yok edersiniz. O kadar mesela üç bin metre yeşil alan, üç bin metre yeşil alan bulduğunuz takdirde bunu yok edebilirsiniz. Oraya inşaat yapabilirsiniz. Ve o civarda üç bin metre yeni yeşil alan yaratacak bir yer yok. Evet.
Teşekkürler başkan. Evet, e, Söke Belediye Başkanımızın e, şahsi açıklaması, özellikle zirai donatımla ilgili net tavrı, e, buranın hem tescilli yapılması münasebetiyle hem de yeşil alan olması münasebetiyle e, otopark yapılma imkanı yok sözleri dikkat çekiyor. E, bundan sonra da herhalde bu görüşler, e, herhalde bundan sonraki bu fikirler değişir diye düşünüyorum. Evet, bizden şimdilik bu kadar.